Şeyi gerçekleşti.
Verdikleri körüğü de açar.
Yani imzaya kalktı.
Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkındırma Projesi uygulandığını biliyorduk. Zaten İlçe Tarım Müdürlüğü'ne genç çiftçi eğitimi olacak diye duyurular yaptı. Böylece haberdar oldum ve başvuru yaptım. Sonra kabul edildiğini öğrendim. Eğitime katıldım. İl Tarım Müdürlüğü'ne çalışan ziraat mühendisleri eğitim verdi. Ben arıcılık yapmak istediğim için bu konuda başvuru yaptım ve arıcılık konusunda eğitim aldım. Fakat sadece arıcılık eğitimi verme, verilmedi bize. Aynı zamanda satış, pazarlama, finans gibi konularda eğitim verildi. Sonra sunum yapma konusunda eğitim aldık. Proje fikirlerimizi sunduk, sorular sorduk, tartıştık. Eğitimlerimizi tamamladıktan sonra İl Tarım Müdürlüğü hibe başvurusu yaptım. Biz de kendi proje fikirlerimizi sunumları yaptık. Proje başvuruları yaptık. Sonra bu başvurular değerlendi. Benim projem ve kabul edildi. Sonra sözleşme imzaladık. Kovan, arıcılık malzemesi, maske, körük, eldiven gibi malzemeler, arıcı barakası, güneş panel sistemi, ana arıları aldık. Bir de K D V'lerini ödedik. Projeden çok memnunum. Bu proje sayesinde köyümdeki kadınlara, gençlere ve örnek oldum. Şimdi diğer kadınları cesaretlendi. Onlar da benim gibi bir şeyler yapmak istiyorlar. Dünyada artık tarım, gıda çok önemli. Ben de Tarım ve Orman Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Kaçtık. Hastaydık, biraz dinlenelim iki gün dedik bakalım.
Şu anda arımıza bakıyorum. Üçüncü sağımızı yaptık. İyi şu anda arımız.